Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İngiliz basını, Türkiye'nin 2024 yılında İspanya'dan sonra en çok ziyaret edilen ikinci ülke olan Fransa'yı bile geride bırakacağını yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu yıl 57 milyon turist geldi. Turizmde hedef 60 milyar dolar demişti. İngiliz Telegraph gazetesi okurlarına, son yıllarda turizm alanında yükselen bir ivme kazanan Türkiye'de tatil yapmasını önerdi. Neden bu yıl Türkiye'de tatil yılı başlığını atan gazete, Türkiye'nin cazibesine dikkat çekti. Terry Richardson imzalı haberde, bu yıl Avrupa'nın en popüler ikinci destinasyonu olmaya hazırlanan ülkeyi ziyaret etmek için bundan daha iyi bir zaman olamaz, denildi. Son zamanlarda yayınlanan rakamlar, Türkiye'nin geçen yıl 50 milyona yakın ziyaretçi aldığını gösteriyor, diyen gazete, dünyanın giderek daha çekici hale gelen bu köşesi, 2024'te İspanya'dan sonra en çok ziyaret edilen ikinci ülke olan Fransa'yı bile geride bırakacak, ifadelerine yer verdi. Türkiye'nin cazibesinin nedeninin, 6000 kilometreden fazla güneşli Ege ve Akdeniz kıyı şeridine sahip olması, Truva gibi çok sayıda büyüleyici UNESCO Dünya Mirası alanına ev sahipliği yapması, Efes ve Göbeklitepe'nin yanı sıra sayısız diğer etkileyici antik alanların varlığı olduğu belirtildi. Dün gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası son turizm rakamlarını değerlendiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, turizm geliri %17 arttı, 57 milyon turist geldi. Turizmde hedef 60 milyar dolar ifadelerini kullanmıştı.